Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İmtihanul Ezkiya'nın değerli eserin dersine devam. Ama herkes mutala etme, müzakere etme mecbur. Sive terennumi. Tenvini terennum isme has değil. Fiilde de gelir. Terennum. Yukalu terenneme bi keza. Bak Türkçeleşmiş. Terennüm ediyor, öyle değil. Osmanlılar vasıtasıyla Türkçe'ye gelmiş. Terennüm ediyor. Ey rafa'a savtehu bihi muttariben muganniyen. Sen bir şey muganniyen böyle şarkı gibi terennüm edersen Türkçeleşiyor ya. Terennüm derler. Ve hazet tenvinu yusta'melu fil kavafi littatarruf. Littatarrub. Kavafi ne? Kelimenin sonu ha. Kavafi şiirlerde olur. İnşallah Ahmed el-Ferahidi'nin İlm-il Arudi de zor değil ha. Kavafi mutlaka, kavafi mukayyede, değişik kavafiler var. Baharlar var. Ledel buhur. Evet, kavafilerde kullanılır tetarrub için. Tatarrub ne? Hareketlenmek. Tatarrub. Mıtrıp derler, öyle değil. Vel meşhur ennehu ma yelhakul kafiye el mutlaka. Bak meşhur terennüm kafiye-i mutlaka-i müteharrike. Kelimenin sonu müteharriktir, ona kafiye mutlaka diyorlar. Elleti tevelledet min hareketiha ihde hurufil med. Bir elif çıkar oradan. Hurufil meddin birisi bedelen anha nunun yerinde. لأن harfil ille vav ya elif meddetun fil halk. Boğazda oluyor. فإذا أبدلت harfet tenvin yahsul terennum لأن tenvin gunnetun fil hayşum. Böyle hayşumda böyle bir ses çıkıyor. Buna terennüm diyorlar. Bir de bir kile daha var. Terennüme niçin terennüm dedi? Tenvini terennüm çünkü ses veriyor. Hayşume bir ses gelir, bir acayip bir ses şarkıcılar söyler, Kur'an hıfzını yapanlar ya da Kur'an tilaveti yapar. Kile tam tersine diyenler var. Sümmiye bihi terennüm denildi. لِأَنَّ harfel itlaqi yasluhu li terennumi bima fiha minel meddi. Çünkü o son kelime, harf itlak anladın ne? Son kelime, son harf O yasluhu li terennum bima fiha minel elif olduğundan dolayı terennum yapabilirsin. Ama o elifi nuna çevirirsen tenvine terennum bitti. Buna tesmiyetü şey'i biddiddi. Tesmiyetü şey'i biddiddi. Biraz evvel tesmiye şeyi biddiddi değildi ya. Feyebdulu minha tenvinu iş'aren bi terki terennum. Ha. Bak terennum kalktı. Eğer elifi itlak olsaydı uzun uzadıya hasabuhayı çekebilirdin. Başını çekemezsin. Tesmiyetü şeyi bi ismi dıddi. Li huluvi tenvini minel meddi. Evet, beden meddede olmaz. Tenvin tam tersinedir. Emma ma yelhaku el kafiyetel mukayyede. Sabahtan beri kafiye-i mutlakade. Buna tenvini terennüm derler. Kafiye-i mukayyede-i sakine. Mutlaka hangisidir? Müteharrike. Ey sakine. Feyusemmel gali. Bak tenvinler iki tanedir ha. Tenvini terennüm mutlakada gelir. Kafiye mutlaka. Tenvini gali ise mukayyede-i sakinede gelir. Li huruci şi'ri bi vasıtetihi anil vezni. Niçin gali denildi? Gali mana ifrat öyle değil. Vezinden dahi çıkıyor. Bu tenvin getiriyor, vezni şi'ri dahi solluyor. Ziyadeten alel vezin. Fekeennel musannif erade kileyhima. Ha! Niçin musannif gali demedi, sırf terennüm dedi? Onun için cevabını verir. Bir gibi diyor musannif. Musannif kim? Beydavi, Lübbün sahibi. Fekeennel musannif, fekenneyin için getir bir gibi tam iyi bilmiyorum. Ben öyle sanıyorum. Fekeennel musannif erade kileyhima li'ennehuma yedhulanil fi'le eyda. Bunlar fi'le de sanki ikisi de ha mutlaka ha mukayyede, ikisi de terennümdür diyor. Onun için gali kullanmadı. Kâle akillil levme azilu vel itaben. Yani çok bana levme etme ya, mizrakları bana yönlendirme. Ya levmedar, levmekar kadın. Azilu ya aziletu demektir ha. Vel itaben, ben. Bak dikkat edin, nun geliyor. İtaba demedi. Elif itlak olsa sesini uzatır. Ve kuli in asabtu lekad asaben. Eğer doğru söyledi de isabet edersem bana isabet etti. Esaba demedi.
Sonra dediği bir şiir daha. Ve katimil a'maki havil muhterakan. Meşhurdur bizim kitaplarda. Burada vav mana rübbedir. Katimil a'maka yemin ederim ki tozlu yollar. Havil muhterakan. Sonra ne? Devamı müştebihil a'lami lemmaqil hafakan. Yani nice dumanlıdırlar. Alametleri belli değildi. Alamları müştebehdi, karışıktı. Öyle yerlerde geçmişim. Vav bu mana rübbedir. Bizim kitaplarda meşhur, bakabilirsiniz. Bi fethi ma kablehu muhterakan. Bak kaf meftuhtur, öyle değil. Niye iki tane misal getirdi değerli kardeşim? Birisi ismi faale yapıştı. Bir nun. <laughs> Birisi de fiile yapıştı. Öyle değil asaben. İki misal onun için getirmiş. Teşbihen bil hafife ve yeksuru lis sakineyn. İza hurike sakinu hurike bil kesir. Deme bazen de böyle olur. Evet. Şimdi bir gibi devam eder. Ve hâzâ, bu metindeki hâzâ müşarili o. Ne? Yani bu sive tene terennüm dedi ya. Hâzâ, bu sive terennüm ziyadetun alel kafiye. Kafiyede bile bir şey yok. Çünkü bu lüb kimin kitabıydı? Kafiyenin lübbü. Kafiyenin özü. Bu sive terennüm kafiyede yok ki. Li ademi sıhhatil itlak. Çünkü mutlaka demek doğru değildi. Mesela tenvin isme hastır mutlaka. Doğru mudur? Doğru değil. Onu sive terennüm demeye mecbur kaldı. Sanki bu bir İbn Hacib'e fırça gönderiyor. Vel cevap. Ha, İbn Hacib'i desteklerim dedi cevap. Ennehu fi gayetin nüdredir. Fela yuradu indel itlak. İtlak söylesen de pek itiraz olmaz. En nüdretu fi hükmil ademdedir. Kıllet, yokluk derecesinde. Bizim kafiyenin söylediği siva terennümü dememesi çok doğrudur. Kafiye itiraz etme. İbn Hacib'in söylediği de doğrudur. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.